Bütün bilinmeyenleriyle Pamukkale, Hierapolis ve Lykos Vadisi serimizin 2. bölümüne hoş geldiniz. Bütün bilinmeyenlere dediğim için diğer ilçelerden birkaç bir şey daha bahsedeceğim. Örneğin Serinhisar'dan daha önce bahsetmiştik. Serinhisar ilçesinin Yatağan Mahallesi'nde ayrıca Osmanlı döneminde yatağan kılıçları üretilirmiş. Yatağan kılıçları da o dönemin en iyi kılıçlarıymış, en kaliteli kılıçlarıymış ve Osmanlı ordusunda sıklıkla kullanılmışlar. Günümüzde hala bıçakçılığıyla, bıçak üretimiyle ünlü bir ilçemizdir Serinhisar ilçesi. Onun dışında Denizli Çardak Havalimanı'na yakın olan Acıgöl'de Türkiye'nin %90 olarak sodyum sülfat ihtiyacının %90'ı oradan karşılanmaktadır. Bu sodyum sülfat ise temizlik, tekstil ve cam gibi endüstriyel sanayilerde kullanılmaktadır. Bunun dışında Buldan ilçesinde ise Buldan kumaşı çok meşhurdur. Buldan kumaşı Osmanlı İmparatorluğu'nun kurucusu Osman Bey'den itibaren bütün sultanlar tarafından ve sarayda kullanılmış bir kumaşmış. Çok kaliteli ve çok rahat bir kumaşmış. Bunun dışında başka hani diğer ilçelerden bahsedebileceğim hani bilinmeyen bir durum şu an aklıma gelmemekte. Eğer aklıma gelirse onları da bahsedeceğim, onları da anlatacağım sizlere. Hierapolis'e geri dönelim. Hierapolis Herodot'un tarih kitabına göre eskiden 2. Menes tarafından kurulmadan önce orada bir yerleşke olduğundan bahseder Herodot tarih kitabında ve bir isimden bahseder. Çok çok detay vermez. Sadece bir yerleşke olduğundan ve bir isimden bahseder. Bilinmeyen yönleriyle demişken şeftaliden ve nardan bahsetmemek olmaz. Çünkü şeftalinin Türkiye'de %12'si Denizli'de üretilmektedir. Nar için de hemen hemen aynı şeyi söyleyebiliriz. Türkiye'de nar hani şehirler arasında en çok nar üreten 3. şehirdir. Ve en kaliteli narı üretir. Pamukkale ilçesinin Irlıganlı mahallesinde Türkiye'nin en kaliteli narları yetiştirilmektedir. Ayrıca Pamukkale ilçesine bağlı Develi Köyü de 1800'lü yıllarda kurulmuş bir köydür. Köyü kuran adamın çok sayıda devesi ondan dolayı ve köyde çok sayıda deve olduğundan dolayı köyün adına Develi koymuşlar. Hierapolis hakkında bir başka bilinmeyen ise Herodot'un tarih kitabına göre 1. Serhas'ın yani Pers kralı Xerxes'in Serhas'ın ordusuyla Hierapolis'ten geçmesi aynı 12. yüzyılda Haçlılar gibi. Ki Haçlılar Türkmenler tarafından ağır yenilgilere uğramıştır. Tam manasıyla yenilmişlerdir. Ancak Serhas'ın karşısına çıkabilecek bir düşman sadece Yunanistan kıyılarındaydı.
Oraya ki o da zaten oraya doğru gidiyordu ordusuyla beraber. Birinci Xerxes'in Herodot'un tarih kitabında Hierapolis'ten geçtiği ve buraya bir taş bıraktığı, yazılı bir taş diktiği söylenmektedir, geçmektedir. Ben 2020-22 yılları arasında orada rehber olarak çalıştım. Turist rehberliği yaptım. Her yeri aradım taradım. Dağ taş tepe bırakmadım ancak bu taşı bulamadım. Üzerine yazı, yani Xerxes ordusuyla beraber buradan geçerken buraya bir belki de Kibele'yi selamlayan bir yazılı bir taş bırakmış. Bundan bahsetmişken, Kibele'yi selamlamaktan bahsetmişken, Plutonium milattan önce 6. yüzyıllardan itibaren ziyaret edilmiş bir kutsal mağaraymış, kutsal alanmış. Burada kutsal alanda törenler, dini törenler düzenlerler ve kurban törenleri gerçekleştirirlermiş. Bu kurban törenleri gerçekleştirenler hadım, yani Friklerin hadım rahipleri bu kurban törenlerini gerçekleştirirlermiş. Bunun sebebi belki de Kibele'nin sevgilisi Attis olabilir. Eğer müzeye girerseniz birinci odada Attis'in heykelini göreceksiniz. Mükemmel bir şekilde korunmuştur ve çok güzel durmaktadır. Attis Kibele'ye işte kız arkadaşı yapmayacağım, evlenmeyeceğim diye söz verir. Ancak bu sözünü unutur. Tam düğünde Midas'ın kızıyla evlenirken Kibele'yi görür ve onu görünce telaşlanır ve bir yere gider ve penisini keser. Penisine akan kanlardan ve ondan da çam ağacı ortaya çıkar. Kibele ona merhamet eder ve onu bir çam ağacına dönüştürür. Belki de bu yüzden Frig rahipleri hadım olmak zorundalardır. Kurban töreni ise bir boğa alınır ve kutsal mağaraya sokulur. Kutsal mağara zehirli bir mağaradır. İçerisinde zehirli bir gazın olduğu bir mağaradır. Bu zehirli gaz bu boğayı öldürür ve kurban töreni gerçekleşmiş olur. Francesco Di Andrea, yani bir önceki arkeoloğa göre, İtalyan arkeoloğa göre, Hierapolis'in İtalyan arkeoloğuna göre kendisinin kitaplarını şiddetle tavsiye ediyorum sizlere. Gerçekten çok güzel bilgiler vermekte Hierapolis hakkında kitapları. Sadece onun değil, asistanlarının kitaplarını da okumanızı tavsiye ediyorum. Ve Celal Şimşek'in Laodike kitabı da mükemmel bilgiler aktarmakta bizlere. Francesco de Andrea Plutonium'un, yani cin deliğinin veya kutsal alanın antik dönemlerdeki adıyla diyelim.
Plutonium'un oradan şehrin merkez aldığını ve şehrin inşasına oradan başlandığını tespit etmiştir. Ben ise şimdilik sadece bundan bahsetmiş olacağım ve şehrin kuzey tarafından sizlere anlatım yapmaya başlayacağım. Şehrin kuzey tarafından güneyine doğru bütün şehrin tarihini sizlere aktaracağım. Ancak ondan önce şundan bahsetmem gerekiyor. Şehrin günümüzde 3 tane giriş yeri var. Kuzeyden giriş. Kuzeyden giriş biraz meşakkatli. Çünkü benim pedometreme göre, yürüme ölçerime göre, yürüyüş sayarıma göre sadece nekropolis yani mezar alanı, mezarlık alanı 2 kilometredir. Biraz yürümeniz gerekmektedir. Efor sarf etmeniz gerekmektedir. Travertenlere ulaşana kadar yaklaşık bir 2,5 kilometre civarı bir yürüyüş mesafesi bulunmaktadır pedometreme göre. Çünkü ben bu yürüyüşü defalarca kez yaptım ve telefonumdan yaptığım ölçümlere göre telefonum bu şekilde göstermekteydi yaptığım ölçümleri. Ancak oraya da bir görmek ilginç olacaktır. Çünkü antik dünyanın en büyük, en geniş mezarlıklarından bir tanesidir ki öyledir. Üç tane girişi var antik kentimizin bugün. Kuzeyden giriş, Traverten Jandarma tarafından giriş, bir de güney kapısından giriş diye girişleri vardır. En kolay giriş yeri güney kapısıdır. En çok tercih edilen yer. Çünkü Traverten de tiyatroda yürüyüş mesafesindedir. Jandarma tarafından gelirseniz eğer travertenleri tırmanıp antik kente ulaşmanız gerekmektedir. Antik yapıları görebilmek için. Eğer kuzeyden başlarsanız eğer de dediğim gibi uzun bir yürüyüş yapmak zorundasınız. Meşakkatli bir yürüyüş.